Seslerimizde de maalesef biraz böyle olumsuz gelişmeler oldu. Onun için bugünkü hem grup toplantımızı erteleyelim dedik, programımızı erteleyelim. Şöyle yani bir iki gün istirahat etmemizde fayda var. Onun için istirahat edeceğiz. Ve hafta sonu yine programlarımıza aynen kaldığımız yerden devam edeceğiz. Elhamdülillah gayet iyi. Herhangi bir sıkıntımız yok.
Siirt'te de efendim çok açık hava toplantıları vardı.
Orada o vardı, bir de işte geçen hafta meclis önünde aşırı bir soğuk vardı Ankara biliyorsunuz. Gruptan sonra orada çektirdiğimiz resimlerde filan zannediyorum biraz da orada oldu.
Efendim hafta sonuna kadar evde mi istirahat edeceksiniz?
Niyetim öyle.
Efendim daha önce de bir rahatsızlığınız olmuştu. Bir anda hastaneye gelince de biraz heyecanlandık. Acaba daha öncekiyle mi ilgili diye.
<laughs> Onunla alakası hiç yok. Hiç yok. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Dur, tamam.
Nedir? Bir hafta.